Astım nedir? Astım krizinden korunma yolları nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Astım krizleri solunum yollarının etrafındaki kasların sıkışması bronkospazm nedeniyle oluşur. Bu durum solunum yollarının daralmasına ve nefes almanın zorlaşmasına yol açar. Astım krizi sırasında solunum yolları duvarı şişer veya iltihaplanır ve normalden daha fazla balgam oluşur. Bu faktörlerin tümü solunum güçlüğü, hırıltılı solunum, öksürük, nefes darlığı ve günlük aktivitelerde zorlanma gibi semptomlara neden olur. Astım, solunum yollarının kronik iltihaplanması ve daralması sonucu ortaya çıkan bir solunum yolu hastalığıdır. Bu durum nefes darlığı, hırıltılı solunum, öksürük ve göğüste sıkışma hissi gibi belirtilerle kendini gösterir. Astım hastalığı dünya genelinde milyonlarca insanı etkiler ve yaşam kalitesini önemli ölçüde düşürebilir. Astım krizleri ise astım belirtilerinin ani ve şiddetli bir şekilde kötüleşmesi durumudur. Bu krizler acil tıbbi müdahale gerektirebilir ve doğru önlemler alınmazsa tehlikeli olabilir. Astımın nedenleri arasında genetik faktörler, çevresel faktörler ve alerjenler yer alır. Ailede astım öyküsü olan kişilerde astım gelişme riski daha yüksektir. Ayrıca hava kirliliği, sigara dumanı, kimyasal maddeler ve alerjenler gibi çevresel faktörler de astımın ortaya çıkmasına ve kötüleşmesine neden olabilir. Astım belirtileri genellikle gece veya sabah erken saatlerde egzersiz sonrası veya alerjenlere maruz kalındığında kötüleşir. Astım krizini önlemek için bazı önlemler almak önemlidir. Öncelikle astım hastalarının düzenli olarak doktor kontrolüne gitmeleri ve doktorlarının önerdiği ilaçları düzenli olarak kullanmaları gerekmektedir. Astım ilaçları solunum yollarındaki iltihabı azaltarak krize karşı koruma sağlar. Ayrıca alerjenlerden kaçınmak astım krizini önlemede önemli bir rol oynar. Polen, toz, küf ve evcil hayvan tüyleri gibi alerjenlere maruz kalmaktan kaçınmak astım belirtilerini azaltabilir. Sigara dumanından uzak durmak da astım krizini önlemede önemlidir. Sigara dumanı hem içen hem de içmeyen astım hastalarında krizi tetikleyebilir. Ayrıca hava kirliliği de astım krizini tetikleyen önemli bir faktördür. Bu nedenle astım hastalarının hava kirliliğinin yoğun olduğu bölgelerden uzak durmaları ve evde hava temizleme cihazları kullanmaları önerilir. Soğuk hava ve ani sıcaklık değişimleri de astım krizini tetikleyebilir. Özellikle soğuk ve kuru havalarda astım krizi riski artar. Bu nedenle astım hastalarının soğuk havalarda dışarı çıkarken ağız ve burunlarını kapatmaları ve ani sıcaklık değişimlerinden kaçınmaları önemlidir. Ayrıca egzersiz yaparken dikkatli olmak ve egzersiz öncesinde ısınma hareketleri yapmak astım krizini önlemeye yardımcı olabilir. Astım krizini önlemek için stres ve anksiyete gibi duygusal faktörlerden kaçınmak da önemlidir.
Stres ve endişe astım krizini tetikleyebilir. Bu nedenle astım hastalarının stres yönetimi tekniklerini öğrenmeleri ve uygulamaları önerilir. Yoga, meditasyon ve derin nefes egzersizleri gibi rahatlama teknikleri astım krizini önlemeye yardımcı olabilir. Astım krizini önlemek için alınabilecek diğer önlemler arasında düzenli egzersiz yapmak, sağlıklı beslenmek ve yeterince uyumak yer alır. Düzenli egzersiz solunum yollarının sağlığını destekler ve astım belirtilerini azaltır. Sağlıklı beslenme ise bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudun enfeksiyonlara karşı direncini artırır. Yeterince uyumak da vücudun dinlenmesini ve yenilenmesini sağlar. Ayrıca astım hastalarının kriz belirtilerini tanımaları ve kriz sırasında nasıl hareket etmeleri gerektiğini bilmeleri önemlidir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı, kanalımıza destek olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.